Kardeşin de araba oynuyor bak.
Dur açalım bakalım.
Ada da araba oynuyor bak bak.
Ver.
Hani kardeş? Ada da araba oynuyor.
Evet.
Ada araba oynar mı?
Dur, dur.
Arda bilmiyorum, takıntılar belli. Hep aynı boyda olanlar öncelik.
Ver kardeşim. Aldı. Heh. Müge Anlı'da.
A T V'de Müge Anlı'da duyduk.
Seyrederken duydunuz, başvurdunuz.
Evet. Başvurduk.
Aynen.
yüz yirmi yedi numarayı verdiler Arda'ya. Sponsor Burhaniye'de varmış. Burhaniye'ye gittik. Orada yaptırdık pazartesi günü.
Şöyle Sevgi İzi. Müge Anlı'da başlayan bir proje. Ee, engellilerimizin ve yaşlılarımızın, kendini ifade edemeyen yaşlılarımızın, kendini ifade edemeyen engellilerimizin kaybolduğunda hani ya da çıktığında geri dönemediği durumlarda e, bu numaralarla internetten beni buldular nokta com'dan girildiğinde ailenin bütün bilgileri, telefon numaraları, adresleri e, o sitede çıkıyor.
Hı hı.
O, bu sayede direkt anne ya da babaya ulaşılabiliyor. Dövme hani herkes yaptırıyor. Keyif için yaptırılıyor ama bu keyif için olmadığı için, yani süs olsun diye, görüntü olsun diye olmadığı için, mecburiyetten bir durum olduğu için sevgi izi, hani böyle daha e, yumuşak, yani nasıl diyeyim, daha sevecen bir şey olsun diye sevgi izi dendi. Evet.
Balıkesir'de ilk siz mi yaptırıyorsunuz bunu?
Şu ana kadar ilk biz yaptırıyoruz.
Ee, peki Türkiye'de kaç tane çocuk bunu yaptırmış?
Yani
Bilgi aldınız.
şu ana kadar üç bin.
üç bin, üç bin kişi yaptırmış.
üç bin çocuk yaptırmış.
Yani yaşlısıyla, Alzheimer hastaları, yaşlılar mesela. Biz Arda'nın otizmini biraz geç fark ettik. Sebebi de buradaki doktorların bizi yanlış yönlendirmesi. Ben Arda'yı iki yaşındayken daha konuşmadığı için doktora götürdüm, birkaç tane doktora. Onlar bana erkek çocuğudur, geç konuşacaktır, ağzını aç bakayım dediler. Başka bir şey, yani çocuğunda bir problem yok dediler. Daha sonra üç yaşında, üç buçuk yaşında İzmir'e gittik, dokuz Eylül Üniversitesi'ne. Orada da hiçbir problem olmadığını, çok sağlıklı bir bebek olduğunu söylediler. Daha sonra hala konuşmamasının, bir de yanında problem davranışlarının olması sebebiyle Bursa Üniversite, Bursa'ya Uludağ Üniversitesi'ne gidelim bir de dedik. Çocuk nöroloji ve psikiyatriye. Orada otizm tanımız kondu. İşte ondan sonra zaten asıl telaşeli dönemimiz başladı. Okullu, evdeki eğitimi. Çünkü otizmin hiçbir tedavisi yok. Sadece eğitim. Çok yoğun ve sürekli bir eğitim. Arda'nın bir kardeşi var, evet. Bir de abimiz var. Abimizde hiçbir problemimiz yok. Abimiz liseye gidiyor bu sene.
Hı hı.
Bir de bebeğimiz var dokuz aylık. İnşallah diyoruz bebeğimiz hani Arda'nın konuşması için karşılıklı hani bebeklerin yeni konuşma dönemleri olur ya, o dönemde Arda'nın da inşallah diyoruz konuşmasına vesile olur. Otizmi e, teşhis edebilmek için çocuk ilk önce hani böyle bebeklik döneminde seslendiğinizde, ismiyle seslendiğinizde size bakmıyorsa, takıntılı hareketleri varsa ya da ne bileyim hani çamaşır makinesi çalışırken önüne oturup onu izliyorsa ya da ne bileyim hani e, ocak, bu mutfaktaki ocakların başlarıyla oynuyorsa, sürekli böyle elleriyle falan hani kendisiyle uğraşıyorsa, yani en büyük, en belirgin özellikleri bunlar ama hani incelendiğinde, daha detaya inildiğinde farklı özellikler de gösterebiliyor.
Hı hı.
E, otizmin en güzel tedavisi sosyalleştirmektir çocukları. Yani bunda tıpta, tıpta çaresi yok, tedavisi de yok yani. Sosyalleştirmek ve eğitim. Günde bir kafeye gittiğimiz zaman beş tane bardak kırsa onun ücretini veririz. Ama Arda'yı orada mutlu oluyor yani Arda. Benim otizmli ailelere tavsiye edeceğim tek bir şey var. Çocuklarınızı eve kapatmayın. Yani bu çocuklar topluma kazınması lazım yani.
Gidilebilecek.
Biz Arda'yı çok seviyoruz.
Toplumun da bu konuda hani bilinçlenmesi gerekiyor, görmesi gerekiyor.
Bunları bırak. Bunları ver, geçir bakalım birbirine. Hadi. Yap, yaptığın gibi yap bakalım hadi. Aynısını yap.
Yapabiliyor muyum bakalım ben de göreyim.
Hadi. Yapar Arda. Heh, hepsini yap bakalım.
Bye bye.